Ne yapacaktım ben? Ha, fasulye ıslatacaktım.
Bu halde işe gidemem.
Suadiye'deki köşkü gösterecektin.
Bu suratta müşterinin karşısına çıkılır mı? Söylerim, başkası gezdirir benim yerime.
Arkadaşım Berat sana çok pahalıya patladı farkındaysan. Çok.
Toplama, yatacağım yine.
Tamam. Aksiliğe bak. Annem ve teyzem de bana gelecekti bugün. Seni bu halde görürlerse dillerinden kurtulamam artık.
Ara, bizim evde salgın hastalık vardı, gelmesinler.
Bir bahane bulurum ben. Kaan alıp giderim anneme. Teyzem de oraya gelir artık, ne yapalım?
İyi. Rahat rahat yatarım ben de.
Tamam. Hah, uyandı.
Hadi geç kalıyoruz.
Dön bakayım.
Eşofmanlarını aldın mı Deniz?
İyi ki hatırlattın Fikret abla. Bu sefer kesin almazdı hoca beden dersine.
Ben de biraz dolanayım bakayım.
Gel.
Ay tutuldum otura otura.
Yardım edeyim.
Yok yok, sen çocuklara bak.
Hı.
Kapatın önünüzü, hava serin.
Şşş, dinle beni. Okul dönüşü Nuniş'e uğrayacaksın.
Niye?
Canım aktara özel bir merhem yaptırmış ağrılarım için. Onu alıp getireceksin bana.
Babaanne.
Bana bak, derli toplu git. Ne olur ne olmaz. Belki birileri de olur. Seni görmek isteyenler falan.
Ya.
Şşş, bana bak. Git dedim, ölümü gör.
Ya söyleme öyle.
Buna da söyleme sakın. Hadi benim güzel kızım.
Hı. Alın beslenme çantalarınızı, hadi arabada bekleyin bakayım. Hı.
Şevket'i düşünüyorum. Gece gözüme uyku girmedi. Ne yapacak? Nasıl iş bulacak? Düşündüm durdum.
Benim de elimden bir şey gelmiyor ki. Hani gelsin benimle çalışsın diyeceğim ama.
Kim?
Biliyorsun durumu, kaç adam çıkardım işten.
Ayol millet iş iş diye İstanbul'a akın ediyor. Sen çocuğu buraya çağırıyorsun. Küçük yer burası. İşi kim kaybetti ki o bulsun.
Şevket benim de aklımda, merak etme. Ben de bakıyorum etrafta.
Sağ ol.
Hadi Deniz. Anne görüşürüz.
Hoşça kal babaanne.
Görüşürüz oğlum. Güle güle kızım. Kıyın kıyın bütün sülalesini taşıyacak. Sığamadığı deliğe bir de kuyruğuna kabak bağlıyor.
Önce rezervasyonu hallet.
Tamam efendim.
Günaydın.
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 Aslı.
Ne oldu?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ferhunde'nin kocasını sen çıkartmışsın yukarı.
Yeter artık. Ben çok sıkıldım bu kadının problemlerinden.
Ya o adam silahlı olsaydı?
Değildi.
Dün burada çok kötü şeyler yaşanabilirdi Aslı.
Çok mu korktun? Bundan sonra sağını solunu kollamaya alış artık. Ferhunde yanında oldukça belanın nereden geleceği belli olmaz. Onunla olduğun sürece zaten tehlikedesin demektir.
Günaydın.
Günaydın. Tokyo, evet. Yolcunun adı Levent Tuncel. Evet, bir saniye not alıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
O kadar uzağa kaçmana gerek yoktu. Japonya'ya gidiyormuşsun.
İş için gidiyorum.
O zaman dünkü soruna cevap vereyim de oralarda kafanı kurcalamasın. Dönüşte ne yapacağım diye dertlenme. Rahat rahat işine konsantre ol. Cevabım hayır. Seninle evlenmek istemiyorum. Günaydın anneciğim. Teşekkür ederim. Asıl sen iyi ki doğurdun canım benim. Yok, ilk değilsin. Gülşen kutladı sabah.
Onlar beni almaz ki.
Oturduğun yerde karar verme. Başvur, ne olacak?
Bankayı dolandırmış adamı sigortacı yapmazlar. İçeriden çıktım ama benim cezam bitmedi anne. Daha çekeceğim var biliyorum.
Ay, Sedef gelmiştir. Hadi aç kapıyı da ben de şunu hazırlayayım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, gel.
Ee, yok gelmeyeyim. Siparişleri teslim edeceğim.
Sedef geliyorum yavrum.
Tamam, acele etmeyin.
Bugün kurs yok mu?
Haftanın bir günü Nehir Hayriye Butik için çalışıyorum. Teslimat, tahsilat.
İyiymiş.
Ucu ucuna yetiştirdim bak. Al yavrum.
Elinize sağlık.
Niye girmedin kızım?
Ee, şunları teslim edeyim, sonra paralarınızı toplayacağım.
Oh oh oh. İç içe iki torba var. Biri Asiye Hanım'ın üstüne yazdım.
Hı?
Diğeri de Nursel Hanım'ın.
Tamam.
Tamam mı? Aman karışmasın yavrum.
Merak etmeyin. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hadi güle güle kızım. Kolay gelsin sana.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah nazardan saklasın. Çok hanım kız, çok. İsmi lazım değil, kıza neler çektirdi bilmiyorsun. Oo, senden sonra ne kavgalar, ne hırgür.
Sedef'le mi?
Ya, Sedef'in sesi çıkmadı tabii, ne yapsın kız? Sedef seni teslim olmaya ikna etti diye neler söyledi. Yok birlikte kaçacaklar da, yok bilmem ne de. Hele bana. Üstüme üstüme yürüdü. Oğlunla bu kıza göz yumuyorsun diye. Ay görüş günde olanları anlattım ya işte. Bana nikah lazım değil, boşanmıyorum. Siz Sedef'le evlendirmeye çalışıyorsunuz diye bas bas bağırdı koridorlarda. Edepsiz. Hayır yani bir şey olsa. Keşke olsa. Yani çok iyi kız hanımefendi. Becerikli. Keşke baştan olsaydı ama kader.
Anne Allah aşkına ya.
Niye oğlum? Yani kızcağız da sana boş değil, her halinden belli. Keşke olsa.
Anne lütfen böyle şeyler söyleme.
Keşke diyorum oğlum. Bir şey demedim ki.
Belli ki aklında evirmiş çevirmişsin sen. Kızın kulağına gider, yapma.
Onun canına minnet bence.
Yapma lütfen. Bir de aklına bile getirme.
Olamaz mı yani? Artık huzur bulmak senin de hakkın değil mi? Kız seni seviyor besbelli. Nasıl mutlu eder?
Ben hayatımda kimseyi istemiyorum anne.
Dur bakalım. Hele bir boşan önce canım. Yani hop diye yarın demiyorum ki ben de.
Çok hırpalandım, yorgunum.
Bilmiyor muyum?
Yeni bir şeye başlamak için ne isteğim ne de böyle bir enerjim var. Karşımdakine de yazık olur. Hele Sedef'e hiç kıyamam. Sakın ümitlendirme.
Tamam canım, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.